Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. 4 numara tığım var, 1.60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Bir modelin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde nasıl kol ve yaka kesimi yapabilirsiniz, onu sizinle paylaşacağım hanımlar. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle bu harika modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Bakın şöyle trabzan sırasını yaptık, bitirdik hanımlar. Şimdi burada kol altı kesimi yapacağız. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Sık iğne sırasındayız hanımlar. Sık iğne sırasında şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Trabzan örüyorum. Şöyle size anlatayım. Şuraya kadar kol altı oyuntusu yapacağız. Burada da buranın tepesine de şu kenar trabzanımızı buraya taşıyacağız. Burayı kesim yapacağız. Onun için şöyle bakın. Diğer trabzanlarımı modelimizin trabzanın tepesine de batıp şöyle sık iğne örüyoruz. Buraya hanımlar şöyle, burası modelimiz şöyle yere sabitlediğimiz için ipimizi doluyoruz. Buraya şu şekilde bakın batıyorum. Hepsini bir alıyorum. Çakma trabzan dediğimiz şey. İpimi doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Bir sonrakine battım. 3 tane şöyle çakma trabzan yapıyoruz burayı eşitlemek için. Ve yine şöyle sık iğne devam ediyoruz. Burası kol altı oyuntumuz.
Buraya kadar bu şekilde ördüm sık iğne. Şimdi buraya gelince dönüşte 6 tane trabzan buraya yapacağız ve burası kol altı oyuntumuz olmuş olacak hanımlar. Şimdi burada şöyle bir tane söküp tam model yapmak istiyorum. 1, çünkü yarım modeli yapmıştık. Tam model sırasındayız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum sık iğne. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Diğer modele geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye sık iğne. Şimdi bu şekilde buraya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Şimdi burada kesim yapacağız. Burada yapmamız gereken yine 9 tane zincir çekmemizdi. 9 tane çekmeyeceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bakın buradaki kenardaki trabzanın tepesine bak. Şöyle kenar trabzanımızın tepesine batıp çünkü burada şöyle kesim yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Sanki modeli değiştireceğim hanımlar. Şöyle. Çünkü çok kötü durdu. Ben bunları daha önce hiç çalışmıyorum. Sizinle beraber yapıyorum. Yaka kol kesimi. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çekip 1, 2, 3.'ye batıp şöyle bakın bu şekilde ve bu kalanları sık iğne olarak 3 tane trabzanımız kalıyor. Sık iğne burası kasılmasın, düzgün gelsin diye. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne devam edeceğim.
1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bakın bu şekil daha düzgün durdu. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Zincirle beraber benim 6 tane trabzanım var hanımlar. 1 2 3 4 5 6. Şimdi 1 2 3 4 zincir çekip buradaki sık iğnenin altından giriyorum. Bir zincirin altından giriyorum. Bir tane sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnelerin tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 4 zincir, zincirin altından giriyorum. 1 2 3 3 tane sık iğne, 1 2 3 4 zincir ve sık iğnenin tepesine batıyorum, trabzan. Hanımlar, siz bu modelin kurulumunu izlemediyseniz, ilk kez burada bu videoyu izliyorsanız, kol ve yaka kesimini izliyorsanız, bu videomun açıklama kısmına modelin kurulum videosunun linki var. Orayı tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi sıra sonuna kadar şöyle bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi kol altı bölümüne geldim. 3 tane sık iğnemi yaptım zincirin içine. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. İlk sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle 1, bir sonrakine batıyorum. 2 3 4 5 ve de 6. 6 tane trabzanımı yaptım ve burada herhangi bir işlemimiz kalmıyor. Bir zincir çekip dönüyorum artık hanımlar. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu. Bir sıra sık iğne örüyoruz, bir sıra trabzan. Şimdi sık iğne sırasındayız.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir. Trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 8 9 zincir. Bakın trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Burada bir iki zincir çekip şöyle direktmen kenar trabzanımın tepesine sık iğne olarak şöyle geçiyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Kesimde olduğumuz zaman şu kenar zincirini 4 tane çekip daha uzun çekebiliriz hanımlar. Daha lastiğimizin kesimimizin düzgün gelmesi için. Evet hanımlar, şimdi buraya yaptım. Buralara hiç batmayacağım. İpimi doluyorum. Direktmen şuranın zincirin içine girip şöyle trabzanlarımızı yapıyoruz. Yaka kesimi yapıyoruz ya hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
11. 11 tane trabzanımı yaptım. Buradaki ortadaki sık iğnenin tepesine sık iğne. İpimi doluyorum. Diğer zincirin içine giriyorum. Aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Trabzan sırasında trabzanımızı öreceğiz. Sık iğne sırasında buradan dönüşümüzü sağlıyoruz. Şimdi öreceğim yakaya gelene kadar, yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yakaya geldik. Kesim sırasındayız. Şuraya 3 tane sık iğnemi ördüm. Burada şimdi sık iğne sırasındayız ya hanımlar. Ben bu sefer sık iğne yapmayacağım. Bakın yakamız düşük kalıyor. Şu trabzanlarımız modelimize düşük kalıyor. Onun için ipimi doluyorum ve trabzanlarımın tepesine bu sefer trabzan örüyorum hanımlar. Hiç fark etmez. Düzgün gelecek şekilde siz yapın. Modeliniz bozulmaz. Sık iğne veyahut trabzan hiç fark etmez. Sonra yine aynı şekilde bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan devam edeceğiz. Bu sadece yakamız düşük olduğu için şöyle geride kalmasın, kötü durmasın diye yine trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Yine trabzan örüyorum. Zaten trabzan sırasındayız. Yaka kesiminde bunları yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle küçük dokunuşlar yapılır düzgün durması için. Sık iğne trabzanlarımı ördüm. Bakın şöyle düzgün oldu. 1, 2, 3 zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 zincir, ipimi doluyorum. Bakın buradaki sık iğneleri atladık. Çünkü kesim yapıyoruz. Ve buradaki sık iğnelerin içine girip trabzanlarımızı örüyoruz. Şimdi yine örmeye devam ediyorum. Gidip döneceğim. Kesime gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi şöyle yakaya geldik. Yine burada yapmamız gereken 9 tane zincir çekmek ve modeli devam ettirmek. Ben şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip ipimi doluyorum. Yine sık iğne sırasındayım ama ipimi doluyorum. Ve keşke şurada da yapsaydım. Şurada birazcık botluk oldu. Olmamış olurdu o zaman. Bakın burada düzgün bir şekilde, çünkü trabzan ördük. Sık iğne değil, trabzanlarımızı ördük.
Bakın 5 tane zincirimizi örmemiş olduk. 9 değil de 4 tane ördüm. Ve trabzan ördüğüm için düzgün bir şekilde duruyor hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Yine sık iğne örmüyoruz hanımlar. Kesimimizi bitirene kadar yakada sık iğne örmeyeceğiz. Bakın burada yine sık iğne örüyorum. Şu kenarda örüyorum sık iğnemi. Kol ağzında sadece yakada örmüyorum. Şöyle 1 2 zincir, 3 zincir. Buradaki sık iğnenin içine burayı da atlıyorum. Sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Buradakini de bitirmiş oluyorum. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin içine girip 11 tane trabzan, 1 2 3. Bu şekilde modellerimi örüyorum. Dönüp yakaya gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. Şimdi son olarak kesim yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doluyorum ve yine sık iğne örmüyorum. Sık iğne sırasındayım ama trabzan örüyorum hanımlar. Bundan sonra düz bir şekilde öreceğiz. Kesimi bitiriyoruz. Zaten bir iki modelimiz kaldı. Şöyle döneyim bakayım. Şöyle bu sırada yine trabzan öreceğim. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Zaten trabzan sırası dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Bundan sonrası sık iğne sırasında sık iğne öreceğiz hanımlar. Kesimi bitirdikten sonra sık iğne sırası sık iğne, trabzan sırası trabzan öreceğiz. Şöyle 1 2 3 zincir, şuradaki sık iğneye batıyorum. Buraya trabzan yapmayacağım hanımlar.
Bu şekilde 1 2 3 4 zincir. Buraya bir tane ya trabzan yapacağım ya da şöyle zincirin içine direktmen trabzan yapmadan kesim yaptığımız için 3 tane sık iğne. Buradaki de bitirmiş olduk modelimizi. 1 2 3 4 zincir. Sık iğnelerin tepesine batıyorum, trabzan. 1 2 3 4 zincir. Zincirin içinden girdim. 1 2 3 1 2 3 4 zincir ve sık iğnelerin tepesine trabzan örüyorum. Evet hanımlar, şöyle şimdi ne yapıyoruz? Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çekip bakın trabzana sık iğne. Yine normal bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Kesimimizi bitirdik. Artık düz bir şekilde örüyoruz. Onun için artık sık iğne örebiliyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibinde değil, bir sonrakine batıyorum. İpimi doluyorum, zincirin içine giriyorum ve 11 tane trabzan örüyorum hanımlar. Artık kesimimiz bitti. Normal bir şekilde örüyorum. 2 sıra daha örüp daha yakam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi şöyle yaka kesimimiz bu şekil. Kol altı da aynı şekilde. Çok da güzel oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.